Mal Ticareti Barometresi dünya ticareti için önemli bir öncü gösterge olarak öne çıkıyor. Güncel trendlere bakarak mal ticaretinin yönü hakkında bilgi sağlıyor. Barometre değerlerinin yüzün üzerinde olması ticaret hacminin trendin üstünde olduğuna işaret ederken, yüzün altındaki değerler ticaretin trendin altına düştüğünü ya da yakında düşebileceğini gösteriyor. on iki Mart'ta açıklanan son barometre endeksi yüz iki nokta sekiz olarak ölçüldü. Bu değer hem üç aylık ticaret hacmi endeksinin hem de temel değerin üzerinde. Bu da genel olarak mal ticaretinin trendin üzerinde olduğunu ve büyüme kaydettiğini ortaya koyuyor. Ancak dikkatli olmak önem arz ediyor, zira ticaret politikalarındaki belirsizlikler şirketler ve tüketiciler üzerinde etkili olabilir. Örneğin potansiyel önlemlerden önce ithalat faaliyetlerinin hız kazanması yılın ilerleyen zamanlarında talepte düşüşe neden olabilir. Bu yüzden barometre endeksini yorumlarken temkinli olunması gerekiyor. D T Ö'nün Ekim ayında yayınladığı tahminlerde iki bin yirmi dört yılında ticaret hacminin yüzde iki nokta yedi büyüyeceği öngörülüyordu. Yılın ilk üç çeyreğinde yaşanan gelişmeler de bu tahminlerle büyük ölçüde tutarlıydı. Dünya Ticaret Örgütü'nün güncel verilerine bakıldığında dünya genelindeki mal ticaret hacmi iki bin yirmi üç yılındaki gerilemenin ardından iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde toparlanmaya devam ederek yıllık bazda yüzde üç nokta üç oranında büyüdü. Bununla birlikte bazı bölgeler arasında büyüme oranlarında farklılıklar gözlendi. Örneğin Avrupa'daki ihracat ve ithalat zayıf bir seyir izlerken Asya ihracatında ve Kuzey Amerika'nın ithalatında beklentilerin üstünde bir performans görüldü. Barometredeki tüm bileşen endeksleri şu anda ya trendde ya da trendin üzerinde yer alıyor. İhracat siparişleri yüz bir, elektronik bileşenler yüz iki nokta üç ve ham maddeler yüz bir nokta altı değerleriyle trend seviyelerinde seyrediyor. Bununla birlikte otomotiv ürünleri, konteyner taşımacılığı ve hava taşımacılığı endeksleri sırasıyla yüz beş nokta beş, yüz üç nokta yedi ve yüz iki nokta yedi değerleriyle trendin üzerinde seyrediyor. Barometrenin tahmin gücü en yüksek bileşeni olan ihracat siparişleri temel değere yakın bir seviyede kalmayı sürdürüyor. Bu durumun ticaretin yavaşlamasına dair herhangi bir sinyali yakalamak için yakından izlenmesi gerekiyor.